Gaziantep çok önemli bir ticaret merkezi ve bu ticaret merkezi üzerinde yer alan irili ufaklı belirli ticari unsurlar yapan, konaklamasıyla birlikte çalışan, üretimin içerisinde yer alan hanlarımız var. 2014 yılından sonra Belediye Başkanımız Fatma Şahin'in bizlerle paylaştığı üzere Gaziantep'te restore edilmedik, han kalmasın, tarihi ve kültürel mirasımıza sahip çıkalım başlığıyla restore ettiğimiz hanlardan bir tanesinin içerisinde yer alıyoruz. Ama bu hanın diğer bütün hanlardan çok farklı birkaç özelliği var. Bir tanesi kültür yolu üzerinde, ticaret aksı üzerinde, İpek yolu üzerinde dediğimiz aks üzerinde yer almıyor. İlk kez mahalle içerisinde bir hanla karşı karşıya kaldık. Ve bir hanın içerisinden iki tane mahalle içerisinde yer alan iki sokağı birbirine bağlayan ve hanın içerisinden geçen bir merdiven detayıyla karşı karşıya kaldık. İkinci farklı özelliğimiz, başından beri sabunun ve pekmezin, hatta zeytinin, üretim safhalarının, ticaretinin ve son ürüne dönüşüp pazarlamasının yapıldığı, ticarete dönüştürüldüğü bir hanın içerisinde yer alıyoruz. Görmüş olduğunuz şekliyle şu an restorasyonlar tamamlandı. Müze projemiz bir ay, 2 ay içerisinde bitmek üzere. 2 ayın neticesinde de müze teşhir ve tanzimini hanın içerisindeki bütün birimlere yayıp totalde 6 ay sonra burayı bütün ziyaretçilere, hem Gaziantep'teki yaşayan insanlara hem de dışarıdan gelen misafirlere gezdirme fırsatı sunacağız. Buraya gelen ziyaretçiler aynı zamanda sabunu nasıl yapacağını ve kendi deneyimleyerek bunu yapacağını, bunun eğitimlerini alacağını, yine pekmezin nasıl yapılacağını, pekmezin şire ürünlerini nasıl yapılacağını, kendisinin bunu nasıl yapacağı ile ilgili eğitimleri aldığı ve ürüne dönüştürüp kendi tarafından da satın alınacak şekilde hediyelik eşya mağazasının bulunacağı birimlerden bir tanesi.
Diğeri ise yine müzenin içerisinde insanların dinlenmek için ve belki de bu mahallede zaman geçirmek için, bu mahallenin kendi içerisindeki iş dinamiklerini de görmek üzere. Çünkü Tişlaki Mahallesi içinde bulunduğumuz mahallede Gaziantep'in tarihi mahallelerinden bir tanesi. İçerisinde anıtsal yapılardan bir tanesi olan Sabun ve Pekmez Hanı'nı barındırdığı gibi tabak hamamı ve onlarca sivil mimarlık yapısı, tescilli kültür varlığı yapıyı içerisinde barındıran bir mahalledeyiz. Dolayısıyla bu mahallede zaman geçirebilmek, burayı deneyimleyebilmek ve çayını kahvesini içebileceği, temel ihtiyaçlarını karşılayabileceği de bir nokta olması için hemen yan taraftaki parselde de bir kafe binamız olacak, bitişik parselde. Birbiriyle ilişkili, birbiriyle çok yakın, birbirini tamamlayan iki yapıyı restore etmiş bulunuyoruz. En yakın zamanda ziyaretçilere açacağız.